Ve böyle yaparak beni sanki videoyu konser alanındaki videoyu izliyormuşum gibi düşündürmeye çalıştı.
ライブハウス の映像と誤認させてたんだよ。じゃあ、あのライブハウスにあったのはモニターだけだったのか？
Halbuki başka bir yerden görüntülüyordu. Yani konser alanında sadece monitör mü bırakılmıştı?
俺が最初にミオダの死体を見つけた時点では、そうだ。
Evet. Yani ben Ibuki'nin cesedini keşfettiğimde öyleydi en azından.
けど、西園寺の死体を 出現 させた時、きっとカメラもそこに戻したはずだ。
Ama Hiyoko'nun cesedi de açığa çıkınca, ortaya çıkınca e, katil kamerayı yerine koymuştu işte.
それって、日向が 最初の時点で気づいてりゃよかっただけじゃねえのか。
Kamera da konser alanına geri getirilmişti. Bunu en başından fark edip işleri bizim için kolaylaştırabilirdin.
死体を発見してしまったのですから、カメラどころではありませんよ。
Ama cesedi zaten keşfetti. E, cesedi keşfetmişti o zaman. Yani kameraya odaklanmış olması mümkün değildi.
それもそうなんだけど、犯人はカメラがないことを気づかれにくくするために、残ったモニターの方にもう一つ細工をしたんだ。
Evet, bu doğru ama e, kamerayı gizlemek için, kameranın kaybolduğu gerçeğini gizlemek için katil orada bıraktığı monitöre de bir şey yaptı. <clears throat> Onu boyadı, sakladı, çevirdi, yok etti, kırdı. Boyamış olması mümkün değil. Sakladı bence. Hayır, saklamadı. Aa, hayır. Canım. Onu bir kaydetsem mi, ne yapsam? Kırmıştı galiba. Ama bir dakika. Tamam, kaydettim. Onu kırdı.
そうか。
Hatırlarsınız, parçalarını ayırmıştı.
犯 人はライブハウスに残した モニ ターを バラバラに破壊しておいたんだ。
Sadece olayın zamanını karıştırdığım için yanlış seçeneğe tıkladım. Ee, monitörü parçalara ayırdı katil.
そんな風に残骸だけになってしまえば、そこにカメラがあるかどうかはすぐに はわからない。
Yani o parçalanmış olduğu için kameranın orada olup olmadığını bilemezdik.
俺は死体に意識が集中してたこともあって、そんなこ とに気づきもしなかった。
O kadar odaklanmıştım ki cesede, öyle bir şey fark edemedim bile kameranın yok olduğunu.
で、犯人は日向君がいなくなった隙に、そこに 持ち出していたカメラを戻したと。
Ve Hajime konser alanından ayrıldıktan sonra katil aldığı kamerayı geri yerine koydu.
しかも、壊して残骸の 状態にした上でだ。
Ve onu orada parçaladıktan sonra parçaları orada bıraktı, zeminde bıraktı.
だ けどよ、別の場所で撮影っつっても、あの監視カメラの 電波はそんなに強くねえんだぞ。
Tamam, başka bir yerde görüntülendi. Kabul, ama kameranın sinyali o kadar güçlü değil ki.
相馬の 必死の改造の甲斐もなく、病院からモーテルまでは届かない。
Kazuichi'nin büyük ve fazlaca uğraşlarına rağmen e, hastaneden motele sinyal gönderemedi.
病院とライブハウスで通信できただけでも大したもんだろうよ。
Zaten hastane ve konser alanındaki sinyali göndermesi bile e, inanılmaz bir şeydi yani o, o eski kıytırık kamera, kameranın. Which means even if it was filmed in another place, as long as it was transmitting to the hospital, the range would be pretty limited. Yani e, Sinyal alanının çok dar olduğunu söylüyor. Eğer böyle bir şey yapılmışsa, farklı bir yerde görüntülenmişse en azından konser alanıyla hastanedeki hastane arasındaki mesafe kadar e, bir mesafede yapmış olması gerekiyor böyle bir şey. O, o yerin neresi olabileceğini tahmin edeceğiz şimdi. Acaba konser alanı dışında neresi olabilir? O binanın içindeki o oda. Hastanedeki bir oda mı acaba? Şuradaki room, ona eminim. Ama şu ne bilmiyorum. Ve çok az canımız var. Ey, harika. Gerçekten harika. C desem. C Cemetery yok. C diyeyim. Joe desem. Controlling room. Olabilir mi? Ne diyeyim? A doğru çıktı. Bir tane T'ye ihtiyacım var arkadaşlar. T alabilir miyim? Çok az kalbim kaldı. Galiba T gelmeyecek. Conf mu acaba? Conf. Bir tane O'ya ihtiyacım var diye düşünüyorum. Ne? Conf. Konfe? Konferans odası. Conference room. R alayım bir tane. Evet, Çarkıfelek'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ah! Olmadı. Conference room. C alabilir miyim? Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Hayır dur. <laughs> Batırdım. Oha yok artık. Ne yapıyorum ben ya? <laughs> Batırdım. Dur dur birader dur, Allah Allah.
Size ihtiyacım yok. Sizi öldürebilirim. E'ye de ihtiyacım yok. Ah! Dur dur. Kardeşim dur. Allah Allah. O var mı? İçinizde O var mı? Ha bir dakika, burada O'muz var. Dur. Ha. Ha. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Room. Oh be. <laughs>
よし、わかったぞ。可能性があるのは病院の会議室だ。
Hastanenin konferans odasında görüntülenmiş olabilir bu kayıt. Konferans odası mı?
病院とライブハウスなんてまるっきり別な んじゃねえ か。
Ama hastane ve konser alanı çok farklı yerler.
だからこそ犯人は何らか の工作を行って、その に箇所を似させたはずだ。
İç, iç tasarımları çok farklı. İşte bu yüzden katil birbirine benzeyen iki odayı kullandı. Lan bu benim niye aklıma gelmedi? O kadar da oynadık ya. Demek ki oyuna ara verince gerçekten unutuyormuşuz ne olduğunu. Çünkü konferans odasında da e, yani şey olduğu için, projeksiyon olduğu için tavanda siyah perdeler vardı odayı kapatacak. Ah kafam. To make the conference room look like the music venue. Konferans odasını konser alanına benzetmek için katil bir takım şeyler yaptı. Onun ne olduğunu anlatacağım size. Haydi bakalım. Neyse, en azından ne olduğunu artık biliyoruz ama umarım kalbimi daha fazla harcamam. Fuyuko'nun falan filan bilmem neyi. Evet. Perde. Perdeyi kullanacağız. Güzel.
病院の会議室とライ ブハウスなんてとても似ているように思えません。
İyi de konferans odasının ve konser alanının birbirine benzemesi mümkün değil.
どっちをどう似せたんだ。会 議室をライブハウ スに似せたのか、ライブハウス を会議 室に似せたのか。
Hmm, birbirine benzeyen yerler ha? Konferans odası müzik alanına mı benziyordu? Yoksa o mu konferans odasına benziyordu?
はた またセットでも作ったのでしょうか。
Yoksa ikisi aynı bir tasarıma mı sahipti?
もしくはカメラ自体に細工があったか。
どっちにしろ撮影場所を見間違えるなんて。
Belki de kamerayla oynamışlardır. <laughs> Yerleri karıştırdığına inanamıyorum. Hajime gerçekten aptalsın. <laughs> Manyak. Set diyeceğim ben orada. İkisinin e, iç tasarımı birbirine benziyordu.
どっちをどう、会議室をライブ、ライブハウスを会、はたまたセットでも 作 ったのでしょうか。
Bir diğerine benzemiyordu. Evet, işte bu. Ne? Niye be? Allah Allah. Aa, öleceğim galiba. Galiba bir tane daha yanlış yaparsam öleceğim arkadaşlar. Oyunu kaydedebilir miyim? Oyunu kaydedemiyorum. Çok ilginç.
とても似ているように思えません。
Pekala, şansımı kullanıyorum o zaman.
どっち を どう似せたんだ。会議室をライブハウスに似せたのか、ライブハウスを会議室に似せたのか。
Evet.
そうかもしれない。
Şansımı kullandım. Sana katılıyorum Kazuichi. Çünkü konser alanı konferansa benzi- benziyordu.
そこで犯人、現場のライブ ハウスの方を会議室 の映像に似せることだったんだ。
Katilin yaptığı şey konser alanını, yani cinayet yerine konferans odasına benzetmekti.
そのために使われたのがステージの奥にかけられてた 黒いカーテンな んだ。
Bunu sahnenin arkasına per- siyah bir perde asarak yaptı.
確か、そこ にはド派手 なカーテンがあ ったのよ。
Hatırladığım kadarıyla orada çok gösterişli bir perde vardı ama olaydan sonra
そのカーテンの上に、中 途半端になそうそ う、モノミみたい に中途半端 なやつね。
simsiyah bir perde asılmıştı. Hatta boyutu bile uygun değildi yani köşelere kadar uzanmıyordu. Bu doğru. Yarım yamalak da aynı Monomi gibi. Ha öyle mi? S- senin yüzünde çok aptal görünüşlü.
このカーテンは、ライブハウスを会議室に似せるために取り付けられたものな んですか？
Yani konser alanını konferans odasına benzetmeye çalıştı.
実際ね、会議 室のカーテンって普段は目立 たないけど、
Çünkü konferans odasını müzik alanına benzetemezdi. <laughs> Öyle bir şey mümkün değil. In actuality, even though the curtain in the conference room doesn't stand out. Ee, doğrusu konferans odasındaki perde çok göze çarpmasa da
床まで届く長さの黒い遮光カー テンだったんだよ。
simsiyah, e, ışık geçirmeyen bir perdeydi ve her yere uzanıyordu.
なるほど、会議室か。
Hmm, anladım. Demek ki konferans odasıydı.
確かにあの部屋の床って
Evet, o odanın zemini
ライブハウスのステージ上と同じような色だったな。
konser alanındaki sahnenin zemini gibiydi.
じゃあ、犯人はその床の色が似ている。
O yüzden zeminlerin uyuştuğunu gördü katil.
床が似てい る上にカーテンまで一緒になっちまえば、見間違えには引っか
Ve perdeleri de uyuşturdu. Evet, ikisini karıştırmak mümkün diye düşünüyorum.
でも、それだけじゃないの。犯人 の偽 装工作 はもう一つあっはずだ。
Ama hepsi bu kadar da değil. Katil bir şey daha yaptı. Bir delille daha oynadı. İp mi? Merdiven. Mum. Evet, mum kullandı.
これで証明できる。
Hem konser alanında mum vardı hem de konferans odasında mum kullandı.
もう一 つの偽装工作。
Gidip bakarsak belki bulabiliriz.
ライブハウスにあったろう。
Ko- mumdan bahsediyorsun değil mi?
俺が見た映像では、ろうそくが明かりに使われてたけど、よく考えれ ばそ れっておかしいよな。
Gördüğümüz videoda ışıklandırmayı sağlamak için bir mum kullanılmıştı. Ama düşünecek olursak bu gerçekten garip.
ライ ブハウスには 立派な照明があるんだから、わざわ ざろうそくの明 かりを使う必要はない。
Çünkü konser alanı gayet iyi bir ışıklandırmaya sahipti.
それは、不気味な雰囲気を演 出 するために そ うしたんじゃ ない。
Mum kullanmaya gerek yoktu. Belki de daha korkunç bir his vermek için böyle yapmışlardır.
その目的もあったかもし れないけど、メイ ンは偽装工作の方だろうね。
O farklı bir sebep olabilir tabii ama asıl amaç e, delille oynamaktı.
病院の会議室とライブハウスでは照明が違うから、撮影時にその照明を使うわけにはいかない。
Sonuçta konferans odasındaki ve konferans e, konferans odasındaki ve e, konser alanındaki ışıklandırma çok farklı. Videoda kullanılamazlardı.
そこで犯人は、撮影用の別の明かりとして、ろうそくを 使っってことは、ライブハウスに落ち てたろう そくは実際 には使われて ね えのか。
Bu yüzden katil e, ışıklandırma için bir mum kullandı. Yani işte farklı bir oda olduğunu çakmasın diye. Çünkü direkt konser alanının ışığını kullansaydı çok daha parlak bir video açığa çıkardı. Odaların ışığı zayıf kalıyor biraz daha. Ee, eminim kamerayla falan video çekmişsinizdir. Güneş ışığı çok güçlü bir ışık. Setteki ışıklar da çok güçlü. Which means, are you saying the candle in the music venue wasn't actually used? Yani konser alanındaki mumun aslında kullanılmadığını mı söylemek istiyorsunuz?
映像で使われてたろうそくがそれだと俺に思い込ませるためだけに置かれたも のだろうな。
Muhtemelen videodaki mumla aynı olduğunu düşünmemiz için koyulmuştur oraya.
ろううそくの光だと細部まではよく見え ないから、そう いう効果も狙ってたん じゃねえか。
Ve ayrıca mum ışığında her şeyi ayrıntılı bir şekilde göremezdin. Belki de bunu sağlamaya çalışmıştır her şeyi net bir şekilde görememen için.
あの安物のカメラの性能だ と暗いところはあん まし映らねえか らな。
Sonuçta çok kıytırık bir kameraydı. Ee, karanlık bir yerde her şeyi çekemezdi.
ここ まで条件 が揃った以上、もう決まりってことで問題ないはずだ。
Elimizdekiler uyuştukça böyle bir problem olmadığını düşünüyorum.
俺が見た映像が撮られたのはライブハウスじゃない。
Gördüğüm video konser alanında çekilmemişti.
実は病院の会議室だったんだ。
Hastanenin konferans odasında çekilmişti.
その会議室から偽装工作の証拠を見つけられれば、もっ とすんなり結論を出せたんだけど。
Eğer ben de konferans odasında bir delil bulsaydım, hmm, bu şeye, cevaba daha erken ulaşırdık.
さすがに犯人に 隠されちゃったみ たいで、会議室 に行った時は何も 見つけられな か ったよ。
Ama katil bu işi halletmiş görünüyor. O yüzden oraya gittiğimde, konferans odasına gittiğimde bir şey bulamadım.
けど間違いねえだろう。
Ama bir hata yok.
監視カメラセットの 通信距離内で条件を満たせそうなのはそこだけだし。
Yani sonuçta katilin video çekebileceği tek yer o oda.
モーテルですと遠すぎますし、映画 館は内装に特徴ありまくりでしたからね。
Menzil yetmiyor, sinyal yetmiyor diğer yerlere, mekanlara. Evet, motel çok uzakta kalırdı. Ve e, sonuçta iç dizayn, yani odaların iç dizaynı çok farklı.
でも、ひろた君に とっては驚きの事 実だよね。
Şey pardon, e, sinemanın iç dizaynı da konser alanındakinden çok farklı. Bu Hajime için gerçekten garip oldu işte.
まさ か君が病院で見ていた映像が 同じ病院の 会議室で撮影され ていたの。
Gördüğün videonun konferans odasında çekilmiş olabileceğini hiç düşünmedin ha?
事件は現場で起きているんじゃない、会議室で起きているんだというやつですね。
Olay cinayet mahallinde değil, konferans odasında gerçekleşti.
えーっと、ミオダの首吊り映像を撮ったのが病院の会議室ってことは。
Eğer Ibuki'nin asılma anı konferans odasından görüntülendiyse,
じゃあ、ミオダが殺されたのも会議室だったのか？
çekildiyse daha doğrusu, yani Ibuki de konferans odasında öldürüldüğü anlamına mı geliyor bu?
いや、それは ねえだ。
Hayır, bu mümkün değil.
日向はその映 像 を見た直 後にライブハウスでミオダの死体を見つけ。
Hajime o videoyu gördükten hemen sonra Ibuki'nin cesedini konser alanında gördü. Hmm. O video konser konferans alanından e, görüntülendi ama Ibuki'nin cesedi konf... <laughs> iyice karıştı. Ibuki'nin cesedi konser mekanındaydı. Ee, which means there was a fake somewhere. That fake must have been... Yani burada bir hile vardı ki o hile de, o sahte şey de the Ibuki in the conference room, music venue, the Hiyoko at the music venue, the Hiyoko at the motel. Yani Hiyoko ile alakalı bir mesele değil şu anki. O yüzden Ibuki olan şıkları seçmeye çalışacağım. Ee, bence konferans odasındaki şey sahteydi. Ibuki sahteydi. O hemen oraya götürülmüş olmasına imkan yok.
そうか。
Evet, düşündüğüm gibi.
あの映像に映ってた麻袋の人物は、ミオダな んかじゃなかったんだ。
Kafasında torba olan kişi, videoda gördüğüm kafasında torba olan kişi Ibuki değildi.
あれは犯人が演じてたものだったんだ。
Ibuki gibi görünmeye çalışan katildi.
犯人が患者服を着込んだ上に麻袋をかぶって、あ たかも犠牲 者のように振る舞ってた だけだ。
Üstüne bir hastane önlüğü geçirdi, kafasına bir torba geçirdi ve kurbanmış gibi davranmaya çalıştı.
きっと実際のミオダさんはその
Eh, bir dakika. Evet, geri geldim ve devam edelim. Kaydettim mi bilmiyorum ama çok da açıkçası <laughs> umurumda değil. Çünkü kafayı sıyırmak üzereyim oyundan dolayı. Petimize bir bakalım. Ölmüş bir arkadaş. Odayı affedersiniz tezek götürüyor. <laughs> Biraz temizlesek mi ne yapsak? Affedersin ya gerçekten. Yani bu hayvanın böyle dönü böyle bir hale gelmesi çok normal yani. <laughs> Bir tane suyumuz var. Versek mi ne yapsak? Verelim bari. Al su. Biraz temizlen ne olur, duş falan al ya. İyi, bir tane kederi gitti. <laughs> Üzüldüm ya gerçekten. Baksaydık acaba nasıl bir şeye dönüşecekti çok merak ediyorum. O zamana kadar ee, gerçek Ibuki çoktan öldürülmüş olması gerekiyor.
本 当の殺害時刻は、もっと人目につかな い時間。
Asıl ölüm zamanı daha erken olmalı.
真夜中とか、明け方 とかじゃないかな。
Yani gece yarısı gibi bir e, şahidin engellenmesi için, bir tanık olmaması için.
病 院からライブハウ スに連れ出して殺したとなると、まさか日中とは考えらんねえからな。
Eğer konser alanından Ibuki'yi aldılarsa ve hastaneye götürdülerse öldürmek için, bunun sabah olmuş olmasına imkan yok. Demek öyle oldu ha. Yani ne kadar hızlı koşmuş olsam da, ne, daha ne kadar hızlı koşabilecek olsam da e, Ibuki'yi kurtarmam mümkün değildi. O an katilin tuzağındaydım. Ve o tuzağı bana kuran kişi içimizden biri falan diyecekti herhalde.
ですが、犯人はどう してそん な映像を捏造してまで、日向さんを殺害現場に向かわせたのですか？
Sustu. Peki neden katil sahte bir video uğraş, e, oluşturmaya çalıştığı, uğraştı ki? Yani sırf Hajime'yi olay mahalline götürebilmek için.
あ の映像を捏造した犯人の目 的は考えられる可能 性は一つしかない。
Katilin bu videoyu yapmasının sebebi, sahte bir video yapmasının sebebi. Tek bir ihtimal geliyor aklıma.
そして その可能性を突き詰めていくと、おのず と 犯人も 明らかになっていくんだ。
Ve onu da dikkatli bir şekilde gözden geçirecek olursam, e, eminim katilin kimliği açığa çıkacak. Ha?
貴様はすでに犯人を見切っていると いうのか。
Yani katilin kim olduğunu bildiğini mi söylüyorsun? Evet, bu doğru. Çoktan biliyorum. Biliyor olmalıyım. Katilin kim olduğu. Hadi be! Arkadaşlar kusura bakmayın ama ben seçimimi yapmak zorundayım. En başından beri şüphelendiğim kişi.
お前しかいない。
Sensin.
積み木、お前はそうだろ。
Mikan, katil sensin değil mi? Ne, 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 ne diyorsun sen?
だからお 前がミオダと西園寺を殺した犯 人なんじゃないのか？
Çünkü hastanede başka kimse yoktu bizim dışımızda. Konferans odasına çıktın. Orada biz de hastaneden ayrıldık konferans ko- şey konser alanına gitmek için hastaneden ayrıldık ve hastanede bizim dışımızda bir tek Mikan vardı dediğim gibi. Hiyo, Ibuki ve Hiyoko'yu öldüren katil sensin değil mi? K -k katil mi? Ben miyim? <laughs> Ha, bu, bu da ne böyle?
おい、さすがにそれはねえんじゃねえか。
Hey, bunun imkansız falan olduğunu mu düşünüyorsun?
そんな虫も殺せねえような、むしろ虫にも殺されそうなやつが 犯人なん てな。
Şey pardon, sence de bu imkansız falan değil mi? Onun gibi bir fıstık bir katil olabilir mi gerçekten? O bir sineği bile öldüremez. Aslında dürüst olmak gerekirse sinek onu öldürür muhtemelen. <laughs> O, o doğru, haklı. Baksanıza kendini savunmaya çalışıyor. Benim gibi sakar ve yavaş biri birini öldürebilir mi? Bu düşünülemez bile.
俺とお前だけなんだ。
Ama bir tek biz vardık.
ミオ ダの映像を捏造する ことで、アリバイを手に入れて有利 になると見てさ。
O video sayesinde alibiye sahip olan tek kişi ikimizdik.
アリバイ？
Alibi mi?
それが犯人の目的 だったのでしょう。
Katilin amacı bu muydu?
ああ、さっき そんな流 れになったな。
Evet, şimdi sen deyince fark ettim.
日向君と純一さんだけにはアリバイがある。
Gerçekten e, Hajime ve Mika'nın alibisi var sadece. Bu sadece bir tesadüf.
あの映像を病院の会議室で撮影できた のお前だけなんだ。
Ama konferans odasında bu videoyu çekebilecek tek kişi sendin.
それもたまたまか。
Sence bu da mı bir tesadüf? Ha? Sence de senin biraz dinlenmen gerekmiyor mu? Yani sonuçta hiç uyumadan hemşirelik yapıp duruyorsun, değil mi? Pekala, o kadar ısrar ediyorsan eğer e, üst kattaki dinlenme odasında uyuyacağım. E, ruhsal olarak da yorulmuş olman lazım. Bu yüzden e, bence lobide dinlensen daha iyi olur.
あの時、お 前は休憩室に行くって言ってたけど、本当 は会議室に 行ったんじゃないのか？
O an, o vakit e, sen dinlenme odasına, on-call room aslında personel odası desek daha doğru olur. Ben sürekli üst kattaki dinlenme odası diyorum. Herhangi bir Türkçe karşılığı var mı bilmediğim için. Ama yanlış hatırlamıyorsanız bir ara odaya gidip e, diyalogları okuduğumuzda Hajime bir açıklama yapmıştı. İşte orada kutular vardı falan. O personel odası, hastanedeki personeller için bir oda, işte hem dinlenebilecekleri, uzanabilecekleri, eşyaları koyabilecekleri bir personel odasıydı. Bundan sonra da personel odası desek daha doğru olur. Personel odasına gittiğini söylemiştin ama aslında konferans odasına gittin değil mi?
そこ であらかじめ準備して おいた 患者服に着替 えて、そして麻袋 をかぶって通信を開始させた。
Abi şu katillerin vücutlarını çıplak bir şekilde ve böyle sade bir kaslı bir baklavaları olan bir vücut gibi çiziyorlar ya. <laughs> Çok garip geliyor. Ve o zaman daha önceden hazırladığın, oraya koyduğun hastane önlüğünü giydin, e, kafana torbayı geçirdin ve videoyu çekmeye başladın.
そうやって ミオダがライブハウスで首を吊ろうとしている映像をでっち上げて、
Ve böylelikle sanki Ibuki konser alanında kendini e, asıyormuş gibi gösterdin.
それを俺に見せた。
Ve o videoyu bana izlettin.
それに、俺はあの映像を病院のロビーで見てたんだ。
Dahası ben hastane lobisinde o videoyu gördüm.
ロビーは病院の外の人間が会議室に行こうとしたら、必ず横切らなくちゃいけない場所だ。
Eğer biri konferans odasına girmek istiyorsa dışarıdan, önce lobiden geçmesi gerekiyordu.
病院の外にいた奴が会議室に行って撮影してた。
Yani hastanede olmayan birinin o videoyu çekmesi mümkün değildi.
考 えられねえってことか。その上、病院 にい た僕と大野さん は絶 望病のせいで全部使って。
Sadece o da değil, hastanedeki diğer kişiler yani Akane ve ben keder hastalığından dolayı düşünemez haldeydik.
いや、
Ki bu da... Lütfen bekleyin bir saniye. Ne, ne diyorsunuz siz? Ben mi katilim? Bu imkansız. Ben birini öldürmüş olamam.
いや、無理とかそういうことじゃなく てさ、もう少し ま ともな 反 論もしてもらえない かな。
Ee, bu imkansız değil. Sence de biraz daha iyi bir şekilde savunamaz mısın kendini?
それすらできねえってことだろ。
Onun bunu yapamayacağını gösteriyor. Hey, sizce de gerçekten bu çıtır bir katil mi?
本当 にそんな奴が犯人なのかよ。
Ee, hayır, yanlış. Düşündüğünüz gibi değil.
確かに結び つ きませんよね。
Akane'nin de dediği gibi.
鈴木さんと殺人犯なんて。
Gerçekten hepsini, bütün bu fikirleri, ortadaki fikirleri birbirine bağlamak çok mu zor? Yani demek istediğim Mika'nın bir katil olma gerçeği.
こんなどんくさい女に殺されるなんてことは到底信じがたいな。
Katılıyorum. Yani böylesine yavaş, sakar bir kadın tarafından e, bir cinayet gerçekleştirilmiş olması, buna inanmak çok zor.
どんくさいは余 計なのでは？
Yavaş ve sakar e, sıfatları çok da gerekli değil açıkçası. Yani gere, e, bir kat, e, masum biri olmaya, yavaş da sakar da olsa bir cinayet işleyebilir sonuçta. Aa, sorun değil. Uzun zamandır böyleydi.
だけでいじめたくなるやつ選手権があったら、
<laughs> Kum torbaları turnuvasında bile bu kadar yumuşak bir kişiliğe sahip olduğum için hep ben birinci olurdum. Hep ben ezilirdim. Hep benimle uğraşılırdı. Ben bile bunu reddetmiyorum. Size daha ne kadar söylemem gerekiyor? Benim birini öldürmüş olmam imkansız, ciddiyim. Ne diyorsun Hajime?
それでも貴様はこの女が犯人 だというのか。
Gerçekten bu kadının bir katil olduğuna inanıyor musun hala? Benden o kadar nefret mi ediyorsun Hajime? Evet, üstümde uyuyup beni ayartmaya çalıştın. Hey Hajime! A, a, şey... Herkes benim üzerime yürümeye başladı. <laughs> Abi masum davranıyor. Allah aşkına şuna bir bakın. Hileler bir yana, mantık bir yana. Gerçekten bunu yapmış olabilir mi? Yoksa bir yanlış mı yapıyorum? Hayır. Aslında yanlış olsaydım, yanlış düşünüyor olsaydım çok daha kolay olurdu. Bu kadar çok zaman geçirdiğim birine bu kadar şüphe duymak.
ちょっといいかな。
Bir dakika bekleyebilir misin? Ha?
いや、差し出がましいってのは分かってるな。
Tamam, bölüyorum, farkındayım ama demek istediğim...
つで僕なんかの出る幕 じゃないもんね。出 遅れて肝心な時に立ち会えな かったよう な奴が、こ ん な大事な時に口を挟んでいいわけがないもんね。
Ya bunu söyle, söyleyebilecek biri değilim tabii. Söyleyecek biri değilim ama...
Ee, önemli kısımların hepsini kaçırdım ve şu an şöylesine önemli bir anda bile çok değerli bir şey söyleyeceğime şüpheliyim. Öyle bir şey söyleyebileceğimi zannetmiyorum. Ne, ne diyorsun sen?
でもね、今回の犯人だけは絶対に見逃すわけにはいかないんだよ。
Ama yine de bu sefer ee, katili gözden kaçırmış olduğuma şüphe yok.
僕はずっと怪しいと思ってたんだよ。
Ha? Başından beri şüpheleniyordum zaten.
最初からずっと。
En başından.
怪しいと見当をつけた上で臨む捜査は、心当たりなく進めるそれとは、結果が大きく異なる。
Kafanda birinden şüphe duyarak e, araştırmak, hiçbir ipucu yokken araştırmaktan çok farklı bir sonuç oluşturuyor. Ne demek istiyorsun sen?
そ のおかげで
Şey, bunun sayesinde hiç kimsenin bilmediği bir gerçeğe ulaştım.
僕はみん なの知らな い事実を知る。
Ne, ne?
マジみんなの活躍に夢中で言いそびれてたんだけど、そろそろ言ってもいいよね。
Sen ciddi misin? Bu vakada, bu duruşmada herkese çok fazla odaklandım. Ama artık bunu söylemenin vakti geldi değil mi? Bu bir oyun değil. Çıkar şu baklayı. Aslında bu bir oyun.
問題発言はやめてください。
Böylesine saçma şeyler söyleme. <laughs> E ne biliyorsun Nagito?
いや、大したことじゃな いんだよ。
Ya çok da önemli bir şey değil açıkçası.
ただ、犯人につながる決定的な手がかりってだけだから。
Küçük ve e, bir şeyleri ortaya çıkaracak, katili e, art- ortaya çıkaracak daha doğrusu bir detay, küçük bir detay. Bu, bu bayağı büyük bir şey bence, önemli bir şey. Ö- önemli bir ipucu mu? Gerçekten böyle bir ipucu var mı?
早 速見てもらおうかな。
Bakalım ha, ne dersiniz?
ミオダさんの首をつっていたロープなんだけどさ、これってスーパー から調達したものだよね。
Ibuki'nin asıldığı ip. Bu ip süpermarketten alınmıştı değil mi?
ライブハウスにロープなんて置いてなかった
Konser alanında bir ip yoktu.
またスーパーかよ。
Ha, yine süpermarket.
あそこは犯罪グッズの温床だな。
Orası suçlular için mükemmel bir mekan.
スーパーから 持ってきたってことはさ、つまり新品の状態で持 ってきた ってことだよね。
Her şey var. Eğer süpermarketten aldıysa bu ipin yepis yeni, gıpıs gıcır bir şey olduğu anlamına geliyor değil mi?
それが 何だってんだ。
Yepyeni bir ürün olduğu anlamına geliyor. E ne olmuş yani?
新品ってことを踏 まえた上で、このロー プに注目してもらいたい。
Şu ipe biraz daha yakından bakmanızı istiyorum ve yeni olduğunu düşünün bakarken.
ロープの中央くらいかな。
İpin ortalarında e, yıpranmış.
強くこすったみたいにささくれ立ってるんだよね。
Sanki bir şeye güçlü bir şekilde sürtünmüş gibi.
どうしてこ んな風になったのかな。
Peki neden böyle?
ミオダさんの首をつった輪っかの部分はもっと端だし、照明カバーに吊るされてた部分はその逆 の端の方。
Sonuçta Ibuki'nin e, asıldığı şey düğüm ipin ucunda. Ve işte direğe asıldığı kısımsa diğer ucunda yani.
おい、話が長えぞ。
E, hey çok uzun konuştun.
ささくれ 立ってるのが何 だ ってんだよ。
E, ne olmuş yani yıprandıysa?
つまりね、僕の推測だと、このロープ、
Ya anladığım kadarıyla ip şöyle kullanıldı.
犯人ミオダさんの首にロープを引っ掛けたまま、両端を無理やり引っ張って首を絞めたんだ。
Katil ipin ortasını kullanarak ee, ve diğer iki ucunu elinde tutarak Ibuki'nin boynunu sarmaladı ve güçlü bir şekilde çekerek onu boğdu.
ロー プの中央部分が傷んでるのは、この部分でミオダさんの首を 強く絞めてた。
Ve ipin ortasının yıpranma sebebi de Ibuki'yi boğmasıydı.
ちょっと待 てよ。
Be be bekle bir dakika.
さっき から聞 いてれば、最初からロープの手がかりに気づいてたみたいに。
Tamam, seni bir süredir dinliyorum ama ee, bu ip hakkındaki bu ipucunun başından beri biliyormuşsun gibi geldi kulağıma.
だったら、お前が捜査中に俺に言った言葉 は何だったんだ。
Sen bana araştırdığımız zaman ne demiştin? Hah, bu ip çok da işimize yaramayacak demiştin. Gidip başka bir yere araştırsam iyi olur.
学校 裁判では必ずしも全員 が協力 しないわけじゃない。
Deliye bak. Abi bunun cümlelerine bundan sonra çok dikkat etmemiz gerekiyor.
嘘をつく者や真実を隠す者も当然現れる。
Ee, sınıf duruşmalarında herkes işbirlikçi olmuyor, anlarsınız ya. Yalan söyleyenler ve doğruyu gizleyenler her zaman burada olacaklar.
今回の犯人のよう。
Aynı bu vakanın katili gibi.
僕も い つがちょっと真似してたんです。
Ben de onu, ben de ondan biraz kopya çekiyordum açıkçası.
そんなことよりロープの話はどうなったんだよ。
Ha? Daha da önemlisi şu ipin olayına dönecek olursak eğer.
犯 人がロープでミオダの首を絞めて、それで。
Katil Ibuki'yi işte Ibuki'yi boğdu. Daha sonra ne oldu?
それでも 何も、僕の話はもう終わっちゃった。
Ve daha sonra ben konuşmayı kestim. Ha?
そ、それのどこが 決定的な手 がかり なんです。
Bu ne çeşit önemli bir delil böyle?
あれ？
Aa, fark etmediniz mi?
気づいても らえなかった？
Bence gayet açık bir şekilde anlattım.
ちゃんと 言ったつもりなんだ。
Nagito'nun cümleleri önemli bir detay mı içeriyordu? Bir ipucu mu içeriyordu? Bu doğru mu? Ha, kafayı yiyeceğim.